En azından evden çıkmaz. Yapalım.
Sağ olun, Allah razı olsun.
En azından sizi dışarı çıkartmayalım.
Buyurun. Yok, tokalaşmayalım.
Girmeyelim bak. Tamam mı? Şöyle selamlaşalım.
Ben yaklaştım bile.
Eyvallah. Ben şöyle size takdim edeyim.
Sağ olun, Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sen şunu atla.
Kimin kızı?
Tamam.
Oğlum neyse.
Tamam. Tamam Nurhan teyze.
Oğlum çok sağ olun.
Hadi iyi günler.
Çok teşekkür ederim hepinize. Allah'a çok razı sağ olsun. Cem muhtarımız, belediye başkanımız çok çok sağ olsun.
Evet, bugün Burdur Belediyesi olarak bir hizmetin daha başlangıcındayız. Özellikle koronavirüs salgını sonrasında risk grubu olan 65 yaş üzerindeki yurttaşlarımızın evlerinden çıkmamasını istiyoruz. Ve onların çarşı pazar alışverişleriyle ilgili talepleri olması halinde de mahalle muhtarlarımız üzerinden yaptıkları taleplerini değerlendirip vatandaşımızın evine kadar ulaşmasını belediye personelimize sağlayacağız. Mahalle muhtarlarımızın eşliğinde birlikte yapacağız. Derdimiz bir an evvel bu virüs salgınını en az hasarla atlatıp ülkemizin güzel günlerini görebilmek.
Belediyemizin bu düzen şeyi için biz teşekkür ederiz. 65 yaş üstü yaşlarımız bugün başladık. Mahallemize başkanımızın şeyini mesaj attık. Mesaj sonucunda mahalle yaşlarımız böyle döndü. Dönen yaşlarımıza alışverişini yapıp evlerine teslim ediyoruz. Çok güzel bir uygulama. Ben Burdur Belediyesi'ne ve Başkanımız Ali Orkun Ercengiz'e ayrıca teşekkür ederim mahallem adına.